Buyur ya Resulallah dediler. Efendimiz buyurdu ki bir tanesi Allahu Teala'ya sığındı, Cenab-ı Hakk'a sığınmak istedi. Cenab-ı Hak da onu barındırdı, aldı, kabul etti. Bu hangisinin hali?
Arkaya girelim.
Halakaya girenin hali. En üstünü bu bir kere. Demek ki burada ilim meclislerinde hocaya yakın oturmak daha faziletli. Ne kadar yakınsın o kadar sevabın fazla, o kadar derecen çok oluyor. O Allah'a sığındı. Bak oysa Allah'a sığındığını göremedik. Orada sahabe efendim toplanmış bir sohbet meclisi, ilim meclisi, halakaya girmiş yani. Ama Resulullah ne buyuruyor? O Mevla'ya sığındı. Barınmak istedi. Allahu Teala da onu hemen barındırdı. Allahu Ekber. Ve emmel âharu festahya festihyallahu minhu. İkincisi halakaya girmek istemedi. Niçin? Haya etti. Utandı. Utancından giremedi. Yoksa kibirinden filan, beğenmemezlikten filan değil. Sahabe efendilerimiz, büyükler, Ebu Bekir Sıddıklar, Ömer'il Faruklar radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun heybetinden de çekindi. Dolayısıyla kendini onlardan aşağıya gördü ve utancından o halakaya katılamadı. Ama ilim meclisine katıldı, haya etti. Allahu Teala da ondan haya etti. Ne demek yani? Yani Cenab-ı Hak da ona azap etmeye haya eder demek. Cenab-ı Hak da ona azap etmeyecek demek. O hali üzere olduğu için. Ne güzel bir ahlak. Elhamdülillah. El hayâ'u minel iman. Haya imandandır. Sahabe efendilerimizden biri bir defasında başka bir sahabe efendimize hayadan bahsediyor. Efendimiz buyurdu ki bırak onu. El hayâ minel iman. Haya imandandır.